Sevgili arkadaşlar, SYM standından sonra aynı grup bünyesinde bulunan Kawasaki standına geldim. Ki Kawasaki sürekli sorulan, abi Kawasaki'yi çekmedin, Kawasaki göster, Kawasaki'den bahset, gerekirse eleştir, gerekirse öv ama bize Kawasaki anlat diye çok fazla yorum geliyor biliyorsunuz. Ben de Kawasaki modellerine çok hakim olmadığım için, çünkü test etmediğim için burada çok etkili bir isimle sizi tanıştıracağım. Hemen yanımda görüyorsunuz Poyraz Bey. Nasılsınız?
Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hemen tanıştırayım.
Merhaba arkadaşlar.
Arn Motor sevgili arkadaşlar. Geçen sene Kawasaki'nin başarısına büyük katkıda bulunmuş bir marka.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Bundan dolayı tebrik ediyorum Poyraz seni.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Hakikaten ilk açıldığın dönemde bir konuşmuştuk seninle.
Evet.
Bunlardan bahsediyordun.
Evet.
Ben biraz zor diyordum ama bunu başardın.
İnandık. Oldu diyelim. İnşallah devam edecek bu şekilde.
Tebrik ediyorum. Şimdi bu senenin rakamına baktım.
Sağ ol.
1687 adet Kawasaki satılmış Türkiye'de.
Doğru. Plakalanı.
Bu başarıda senin de katkın var tabii ki.
Bütün bayilerin olduğu gibi bizim de. Öyle diyelim.
Tekrar tebrik ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Altını çize çize. Çünkü niye biliyor musun?
Allah razı olsun.
Daha önceki yıllara baktım. 49, 69, 190. En son 2023 yılında 674 adet satmış Kawasaki.
Doğru.
Yani aslında çok düşük rakamlar Kawasaki markasına göre.
Doğru.
Ben bu 1600'leri görünce dedim ki işte olması gereken daha da yükselmesi lazım. 3000'ler, 5000'ler olması lazım.
Fazlasıyla olması lazım.
Hep bunu söylüyordum.
Böyle kısa bir giriş verebilirim bu konuyla alakalı. Kawasaki dünya pazarında bunu en iyi bilenlerden birisi. Ciddi anlamda büyük bir pazar payına sahip. Özellikle Amerika pazarında, Almanya'da çok ciddi bir hacme sahip.
Almanya'da.
Fakat Türkiye'de uzun yıllar geri planda kalmış, belirttiğin adetlerle eksi planda kalmış bir markaydı. Fakat yeni yapılanmayla, Kawasaki'ye gelen yeni yöneticilerimizle birlikte, onların tecrübesiyle, bizim gibi yeni genç dinamik bayilerin birleşimiyle birlikte Kawasaki'nin yeni sunduğu, birazdan modelleri inceleriz arkadaşlarla birlikte, ana amiral gemisi makinelerle birlikte Kawasaki ruhu tekrar canlandı. Biliyorsun birçok marka grubunda hepsini tanıtıyorsun. 4 silindirli çok az sayıda marka hala bu kimyayı hala üretebilen 4 silindirli sistemle devam eden çok az marka var.
Hemen şöyle açılayım.
Ama bütün motosikletçilerin ruhunun bir tarafında 4 silindir kesinlikle vazgeçilmez bir duygu.
Kesinlikle var.
Kawasaki bu duyguyu onlara yaşattığı için her zaman size bu sorular gelmeye başladı. Tabii ki eksik noktalarımız oldu, yanlışlarımız da oldu. Bunları sen yani büyük yüreklilikle her seferinde dile getiriyorsun. Test motorları olmalı, sosyal medyada insanlar bunları görmeli. İlla bir reklam mantığında değil. Dokunabilmeli, hissedebilmeli, kullananları görebilmeli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunlara da siz ön ayak olacaksınız. İnşallah 2025 vizyonlarında inanıyorum ki Kawasaki'de bunlar ilerleyecek, daha güzel pozisyonlar gerçekleşecek ve siz de bu kanallar sayesinde Kawasaki'lere çok daha rahat ulaşacaksınız.
Bu arada mikrofon geldi sevgili arkadaşlar.
Evet.
Poyraz'ı Arn Motor'u mutlaka takip edin. Orada oyunculuk da sergileyen <laughs> bir kardeşimiz.
Teşekkürler.
Çok güzel oyunculukları var.
Severek yapıyoruz.
Şimdi o zaman Poyraz zaten adetlerle birlikte zaten sen kendini Arn Motor olarak gösterdin.
Evet.
Hem markayı güzel temsil ediyorsun.
Hı hı.
Bu nedenle ben çok hakim olmadığım için sana sormak istedim.
Tabii ki.
2025'te Kawasaki'de bu hem gözetim vergisi hem gümrük vergisi etkisi olacak mı?
Hangi modeller gelecek, hangileri gelmeyecek bu konuda bilgi alayım.
Şimdi öncelikle gözetim vergisi tüm motosiklet camiası için üzücü bir durum. Onu belirtmek istiyorum. Fakat devletin almış olduğu bu politika tamamen yerli üretime teşvik amaçlı yapılmış bir şey olmasına rağmen tabii ki birçok insanın hobi sınıfındaki veya başlangıç motorlarında birçok kişiyi etkiledi. Kawasaki de bu durumdan etkilenecek mi? Tabii ki etkilenecek ama model kısıtlaması yapacak mı? Hayır. Önümüzdeki geçmiş yıllarda yaşanan tecrübeleri bir daha Kawasaki kullanıcılarına yaşatmayacağız ve model gamında kesinlikle bir kısıtlama söz konusu değil.
Peki burada bu 4 silindirli 400'lük makinenin 675 bin TL'lik bir fiyatını görüyorum ki bence çok artmamış.
Evet. Göz bebeğimiz, ZX4 RR'ımız. Evet.
Yani gelecek olan vergilere baktığında bu motorun şu anda 700-800 bin bandında olması gerekirdi.
Doğru.
675'te tutmuşsunuz. Bu acaba fuar fiyatı mı yoksa bunlar peyderpey mi gelecek bu rakamlar?
Şimdi kesinlikle bir şeyi ortamı galyana getirecek bir söylemde bulunmak istemiyorum. Çünkü bu bizim mizacımıza ve şirketin mizacına da ters bir durum. 675 bin TL olan rakam evet kademeli bir yükselişle karşılaşacak ama bugünden yarına yapılmayacak. Bunu bir kademeli geçiş olarak yapacağız. O yüzden kimseyi ürkütecek, hemen teşvik edecek bir eylemde bulunmak istemiyorum. Gerçekten bütçelerini, ekonomilerini ayarlasınlar. Ama tabii ki fiyat artacak. Bu fiyat artışını Kawasaki yapmayacak. Diğer markalarda olduğu gibi bir gözetim vergisinin mecburiyetinin getirdiği bir unsur olacak.
Hı hı.
Euro dün itibariyle biliyorsun 41'lere yaklaştı.
41 mi oldu? Ben 40'ta kalmıştım.
40.60, 40.60'da 41'i de göreceği anlamına geliyor. Euro'daki artış tabii ki bu makinelerin hepsi Euro endeksi olduğu için, yurt dışından tedarik ettiğimiz için, ithal ürünler olduğu için etkilenecektir. Ama 675 bin gibi bir rakam Türkiye koşulundaki yeni başlayan insanlar için veya mevcut motosiklet kullanan insanlar için yüksek gelebilir. Fakat ne yazık ki tüm markalarda bu rakamlara alışmak zorundayız. Bu duyguyu devam ettirmek istiyorsak bu rakamlara alışacağız gibi görünüyor.
Bu makine çok talep gördü değil mi?
Evet, şu an neredeyse yok satacak düzeyde bir makine.
Ya abi böyle bir makinede 4 silindirli böyle bir makine talep görmeli de zaten.
Bir motosikletçi olarak sana şunu sormak isterim ben de. Senin kanalındayım ama Ram Air girişli, piste göre entegre edilmiş, 400 cc'de 80 beygir alan bir makine ve 4 silindirli ve gerçekten
Şu anda ben hatırlayamıyorum. Hatırlayamıyorum. Bir tane Çinli modelde var ama adını zikretmeye gerek yok.
doğrudur.
Dolayısıyla hakikaten talep görecek bir marka.
Özel bir makine.
Fiyatıyla da 2025'in önemli bir modeli olacak.
Evet, evet.
Peki 2025'te başka hangi modelleri göreceğiz? Hızlıca gezelim.
Hızlıca gezelim oraları istiyorsan.
Hemen burada Versys 1000.
Versys 1100 yenilendi. Versys 1000'imiz vardı zaten biliyorsun. Fakat 1100'de çok büyük güncellemeler yapmadılar. Sadece beygir tork oranında bir güncelleme yaptılar. Kasada büyük değişikliklere gitmediler. Tabii ki Kawasaki kullanıcısıyız ve Kawasaki satıcısıyız diye her şeyi muazzam bir şekilde övgüler dizdirecek durumda değiliz. Biraz daha güncellenmesi gerekir miydi? Tabii ki gerekirdi.
Muadillerine bakarsak.
Ekran muadillerine bakarsak tabii ki bir ekranda değişim, sen de bu işi yapan biri olarak beklerdin diye düşünüyorum. Büyük bir ekran, bir TFT ekranla karşılaşmayı herkes gibi biz de isterdik. Ama Kawasaki'nin tahmin ediyorum bununla alakalı önümüzdeki 2 yıl içerisinde çok köklü bir değişimi olacağına inandığım için büyük güncellemelere şu an gitmemiş. Çünkü belki Elektrikli bir indirme kaldırma olabilirdi. İşte burada büyük bir ekran gerçekleşebilirdi. Ama bunlar da muhakkak gelecek özellikler arasındadır. Çünkü özelliğini Racing grubuna daha çok ağırlık olarak veriyor.
Peki bu Kesinlikle öyle.
Evet.
Kesinlikle. Touring grubunda biraz daha yavaş kalıyor ama aslında Japon stratejisi bu.
Evet. Evet.
Biraz daha ağır ağır ama sağlam motor olsun mantığıyla ilerlediği için bunlar var diye düşünüyorum ben.
Evet. Doğru, doğru. Köklü araştırma yapmadan kolay bir değişime gitmiyor.
Evet.
Sağlamlığını zaten tartışmıyoruz. Sen bunu çok iyi bilenlerden birisin.
Kesinlikle.
Daha henüz Kawasaki motosikletiyle alakalı bir problem duyanla karşılaşmadık. Ben evet 13 aydır bu işi yapıyorum ve çok ciddi adetlere, satışlara ulaştım. Daha henüz bir tane geri bildirim almadım. 3 cc'de Versys 1100 için bunu konuşabiliyoruz ama birazdan bakacağız. Versys 650'nin yeni renkleri geldi.
Hemen geçelim oraya.
Versys 650'de bu makine 2015-16 yıllarında da bu renklerimiz vardı.
Hı hı.
Yeniden 2025 yılında bu renkleri bizimle buluşturdular. Bu makine tabii ki bu segmentin orta segmentte en çok tercih edilen makinelerden birisi. Versys 1100 için söylediğimin aynısını burada söyleyemem. Benzersiz, rakipsiz bir model olduğunu düşünüyorum. Fiyat olarak da avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Yani şunun üzerine 650 yazmasın, 800 bin yazsın.
Doğru.
Oturacak bir makine. Hem kalıbı, cüssesi güzel. Görsel olarak da Kawasaki görselini veriyor. Aksesuarları da görüyorsunuz zaten.
Doğru.
Hemen yan tarafa doğru geçelim. Burada yine 650'nin başka renkleri var.
Doğru. Versys 650'nin başka renkleri var.
1100 var. Başka mesela önemli...
Z500 yeni çıktı.
Heh, Z500 evet.
Z500'ü belirtmeliyiz. Naked sınıfında başlangıç motosikleti olarak tork beygir oranı en dengeli makinelerden bir tanesi.
Çift silindir.
Çift silindirli bir makine. Ve Z500 ile Z500S arasında 435 ile 463 bin TL gibi bir fiyatları var.
Fiyat olarak peki teknik bir soru mudur bilmiyorum. Bu SE ne demek şeyde Kawasaki'de?
Space dışında ufak aksesuar değişiklikleri yapıyor. Mesela ne yapıyor? Mesela Ninja 500 için konuşacak olursak anahtarsız kipas getiriyor mesela.
Ha.
İşte şu alt tarafta şu sakalı getiriyor.
Hmm.
Bir görsel olarak görselleştirme yapıyor. İşte bahsettiğim...
Yani bizim S versiyon dediğimiz Kawasaki'de SE versiyonu.
Evet, evet.
Anladığım o.
O şekilde söyleyebiliriz.
Z500 böyleydi. Başka hangi modelimiz var?
Z900'ü tanıtabiliriz. Rakipsiz olduğunu düşündüğümüz, emsalsiz olduğunu düşündüğümüz, geçen seneki kasasına göre çok daha revizyona uğradığını, bunun revizyonunun çok kaliteli olduğuna inandığımız bir marka.
Hı hı.
Bunun kafası, makyajı, şase yapısı, bütün her şey komple değişti. Tabii ki seni anlıyorum.
Oo, çok güzel olmuş ya.
Bir önceki dönemi test motoru olmadığı için inceleyemedin.
Şu depo. Evet.
İnceleyemediğin için bir geçmişini tartışamıyoruz. Bu bizim eksikliğimiz. İnşallah 2025'te Kawasaki ailesi olarak bunu aşacağız ve sizlere daha fazla test motoru sunma şansı yakalayacağız.
İnşallah. Test ederiz.
Bu makinede Öhlins süspansiyon kullanılıyor. Yeni ekran geliştirildi. Bu ekranda sesli komut sistemi var.
Aa.
Bluetooth'la bağlantı, navigasyon hepsini yapabiliyorsunuz.
Navigasyon şey turn by turn şeklinde.
Evet. Makine 4 silindirli.
Ve 100, 125 beygir güce sahip.
Fiyatı da şurada belirtmişler. 828'den başlıyor.
828 bin ile 895 bin TL fiyat aralığı var. Çelik fren hortumları var. Brembo frenler kullanıyor. Bunlar rakiplerine nazaran avantaj sağlayan detaylar.
Harika. Başka ne göstereceğim?
Başka bize tabii göz bebeğimizi gösterebiliriz ama bunu sona da saklayabilirsin.
Ninja H2'yi en sonda gösterelim.
H2R en sona gösterebiliriz.
<laughs> H2R.
Ninja 500 gösterebiliriz. Şu an başlangıç evet, Kawasaki'nin başlangıç motoru olarak kullandığımız makine.
Hah. Bu da çift silindir versiyonu değil mi?
İstiyorsan yeşilini gösterelim.
Ha, yeşil.
Yeşil insanların daha çok hoşuna giden bir renk.
Evet. Aa, anahtarsız çalıştırma var.
Evet. Demin bahsettiğim olay. Ninja 500 Special Edition bu. Ninja 500'ler siyah olarak geliyor. Ninja 500 Special Edition'ları yeşil olarak getiriyorlar. Ve Ninja 500 ile 500 Special Edition arasında TFT ekran, kipas, anahtar çalıştırma gibi farklılıklar var.
Fiyat ne yazmışlar orada görebiliyoruz mu? Hop, 481 ile 520 bin arasında.
Evet. Bu 520 bin liralık olan makine.
Yani Kawasaki'de ya ben bir Kawasaki yeşili bir motor almak istiyorum.
Evet.
Biraz daha gücü hani 4 silindir gibi değil de çift silindir olsun ama ihtiyaçlarımı da karşılasın diyen adama hitap eden bir versiyon.
Evet. Evet. Doğru. Evet. Başlangıç motoru olarak en çok sattığımız modeller arasında ZX-4RR başlangıcına ulaşamayan veya bütçesi yetmeyen kişilerin
Zaten 4 silindirle başlaması biraz orada zor olur.
biraz zor oluyor. Başlayanlar var ama biraz zor oluyor.
Evet.
O ilgiden kaynaklı başlıyorlar ama biz de önermiyoruz. Ninja 500 ile başlamak bizim en basic modelimiz şu an Ninja 500.
Harika.
Standımızdaki en basic modelimiz.
Süper.
ZX-6'mız var, göz bebeğimiz. Şu an daha dünlere kadar, marka belirtmeyeyim. 600'lük sınıfta tek 4 silindirli makine ZX-6 idi Türkiye'de. Yani zamanında binlik makinalarla eşdeğer ölçüşülen, beraber denk sayılmaya çalışılan bir makine. Namı çok bellidir, köklüdür, eskiden bilinen bir makinedir. Tüm racing camiası tarafından tanınan bir markadır. Ve biz bu makinayı gerçekten Kawasaki bayileri olarak almak için yarışa giriyoruz, öyle söyleyeyim.
Aa.
Çünkü showroom'umuzda bulundurmak bizim için bir ayrıcalık ve bunu showroom'da daha tezgah görmeden satılmış oluyor. Çünkü çok özel bir makine.
O derece, o derece. Fiyatı ne yazıyor? Hemen bakıyoruz. 929 bin lira.
Evet.
Yağız, bir özellik göstereyim şurada hemen dikkatimi çeken. Şu deponun yapısına bakarsanız buraya doğru böyle aşağı doğru iniyor. Gidon oldukça aşağıda. Tam yatık pozisyonlu, tam yarış motoru olarak dizayn edilmiş burası. Dolayısıyla Poyraz Bey'in söylediklerini de bu anlamda destekliyor. Tam bir yarış makinesi.
Evet. Başka gösterebileceğim makine arasında hibrit teknolojimiz var.
Aa evet, o gelmiş. Şuydu.
Evet. Ninja ve Ninja 7 hibrit ve Z7 hibrit, Naked ve Racing modeli olarak ayrılıyor.
Aha.
Bu dünyadaki hibrit deyince birçok insanın kafasında şu var.
Bunu denediniz mi? Hibrit özelliği nasıl? Çok merak ediyorum ben bunu gerçekten.
Elektrikli mi? Yani biz bir yere gidip fişe mi takacağız? Hayır.
O yok.
Gördüğün gibi bir egzoz var.
Evet. Evet.
Dünyada bu teknolojiyi tek gerçekleştiren firma Kawasaki.
İlk gerçekleştiren.
İlk gerçekleştiren Kawasaki. Bunu yapmasının amacı teknolojisinin nereye götürebildiğini, nereye ulaştırabileceğini göstermek. Yakıt tüketimi çok düşük. 500'lük Ninja 500'ün bloğunu kullanıyor bu arada.
Hı hı.
İçeride Ninja 500'ün bloğu var. Aynı zamanda hibrit bataryalar var. Kendi kendini şarj edebilen hibrit bataryalar sayesinde kalkışta bir ZX-10R'la aynı performansta kalkabiliyor. Otomatik vites, ileri geri vitesleri var.
Peki hibrite nerede geçiyor?
İçten yanmalıya ne zaman geçiyor?
Şöyle söyleyeyim, aynı bir araba çalışma sistemi gibi düşün. Düşük hızlarda hibrit teknolojisini kullanıyor.
Ha, orada yakıt tüketmiyor.
Evet, yüksek performansa geçtiğin zaman da hibrit motorla destek veriyor.
Ha, hibrit aynı zamanda destek motoru bir taraftan da.
Yani evet, destek motor olarak kullanıyor. Yani kullandığı beygir normalde aslında baktığında 47 beygir bir benzinli içten yanmalı bir motor var. Aynı zamanda hibrit bataryalarla birlikte bunu daha performanslı hale getirebiliyor. Kalkışta yanma odacıklarında biliyorsun aktarma kaybı diye bir durum var yanma olduğu zaman ama elektrikte aktarma olmadığı için direkt verebiliyor. Burada da direkt gücü verdiği için çok güçlü bir performansa ulaşabiliyorsun.
O zaman anlattıklarından anladım. Gazı verir vermez aslında tekere gelen bir makine.
Evet, yani zaten ilk kalkışta bir ZX-10'la aynı performansta kalkabiliyor.
O kadar güçlü. Vay vay, bunu çok merak ediyorum. Çok test etmek isterim.
Evet, bu makineyi yakın zamanda testi açacağız. İnşallah denemek için.
ARN motorda bulabilecek izleyicilerimiz.
Evet.
Süper. Harika. Fiyatını da söyleyelim.
820 bin.
820 bin TL'ymiş sevgili arkadaşlar.
Evet, 820 bin TL.
Taksit devam ediyor mu bu arada?
Evet, buna fuara özel 12 taksit yapıyoruz.
Harika. Fuardan sonra da sen büyük ihtimalle yaparsın bir şeyler.
Vade farksız. İnşallah diyelim. <laughs> Başka gösterebileceğimiz eski standart makinelerimiz var ama istiyorsan amiral gemisini gösterelim.
<laughs> Başka ne gösterebiliriz burada? H2, evet.
Herkesin merak ettiği göz bebeği gösterelim ama bu makineyi anlatmak manasız olur biraz.
Evet. Aynen. Bu 400 kilometre üzeri hız yapabilen
Evet. Dünyadaki stok olarak tek makinelerden biri. Supercharged bir makine.
Kawasaki'nin ağır sanayideki gücünü de temsil eden bir makine.
Evet. Bu arada ağır sanayi demişken şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, Kawasaki'nin bir modeli hariç hala neredeyse tamamı Japonya üretimi. Uzak Doğu ülkelerindeki üretim tesislerinden ziyade Türkiye'ye gelen motosikletlerin tamamı Euro 5 Plus olduğu için Amerika için üretilen Tayvan ürünleri var. Onlar da bizim ülkemizde biliyorsun Euro 4 normları falan olduğu için çalışmıyor. Ama bizim ülkemize gelenlerin hepsi hala Japon ağır sanayi fabrikalarında üretilen makineler. O yüzden hasar oranı 10 binde bir gibi bir rakam. Muazzam bir rakam. Bugün fuarımızda Kawasaki'nin yetkilileri Japonlar ve Hollanda temsilcileri de burada. Bize verilen verilerde ortalama bir Kawasaki'nin 10 bin makinede bir tanesinde arıza olma durumu söz konusu. Bu da nerede motosiklet camiasında neredeyse en düşük oranlardan biri sayılabilir.
Aa. Yani sağlamlık konusunda müthiş derecede, kusursuzluk konusunda iddialı.
Kusursuzluk, evet, kusursuzluk sayılabilir yani, öyle söyleyelim. Muhakkak yorumlarda göreceğiz. Yedek parçayla alakalı veya servisle alakalı herhangi bir gelişme var mıdır? Çünkü insanlardaki geçmiş algılar tetikleniyordur, olabilir.
Geçmişte öyleydi.
Çünkü bunlar geçmişte yaşandı, kabul ediyoruz. Kawasaki bu durumu fazlasıyla yok etti diyebiliriz. Çok ciddi bir yedek parça stoğu var. Bunun yanı sıra arka planda çok ciddi oturmuş Kawasaki'nin altyapısında kullanılan Global'in altyapısını Türkiye'ye getirdiler. Muazzam bir dealer ekranı var. İçindeki bir civatayı bile artık tek başına sipariş verip Türkiye'ye getirebiliyorsunuz. Bu ekranların tamamı bütün bayilerde kuruldu. Bütün altyapı hazır. Hollanda stoğunda olan biliyorsunuz biz Türkiye olarak Avrupa Birliği'nde değiliz ama Avrupa Birliği normlarına göre hareket ediyoruz ve Avrupa Birliği distribütörlerine bağlı mantıkla çalıştığımız için Hollanda stoğunda bulunan ürünlerin hepsini 25 gün içinde çekiyoruz.
Normlarına göre hareket ediyoruz.
Japonya olanların hepsini 45-50 gün içerisinde buraya getiriyoruz. Bu da muazzam bir süre demek.
Çok iddialı.
Biliyorsunuz hobi sınıfındaki hiçbir motosiklet, marka vermeyeceğim bir markaya mensup olduğum için, ortalama 70-75 gün gibi termin süreleri veriyor. Kawasaki bunu neredeyse çok düşük seviyeye indirdi.
Bunu test etmek isteyen, yakın zamanda Kawasaki kullanan ve başına olumsuz bir süreç gelip kaza geçirmiş olan birileri beklediği parçalardan yorumlara yazabilir. Bunu açık yüreklilikle yüzümüzü ortaya koyarak söyleyebiliyoruz.
Peki bunu sen sadece arn motor olarak mı arkasındasın yoksa aslında Türkiye'deki bütün servis ağı için mi bunu söyleyebiliriz?
Türkiye'deki 21 bayi var. 21 bayinin aktif olarak 21 bayimiz aktif ama bunun ortalama 14-15'inde istediğiniz şekilde yedek parçayı bizde ARN'de aldığınız aynı kalitede alabilirsiniz. Çünkü tüm bayilerimiz aynı özveriyi sergiliyor. Evet, birimizin fayansı biraz farklıdır, birimizin tabelası farklıdır ama kalitemizde taviz vermiyoruz. Tüm bayilerimiz aynı duyguyla, aynı özveriyle çalışıyor. Buna emin olabilirler yani.
Peki son olarak klasik tarafı da gösterelim. Bu Vulkan bana çok soruluyor.
Gösterelim.
Vulkan var mı burada bilmiyorum da.
Vulkan ve Eliminator görmemiz lazım.
Evet, şu o iki model çok soruluyor. Sebebi nedir bilmiyorum.
Vulkan zaten ikonik bir model. Yıllardır geliyor. Kawasaki bu Amerikan retro havasından vazgeçmiyor.
Evet.
Bir Japon olmasına rağmen bu duyguyu çok seviyor. Eliminator yeni geldi biliyorsun.
Aha. Geçen sene galiba yeni. Evet.
Geçen sene geldi Türkiye pazarına ve A2 sınıfta başlangıç olarak kabul ediyor. Bu sınıfın da başlangıcı olarak kabul ediliyor. Vulkan tabii ki biraz ayak yapısıyla farkındaysan daha cruiser kimyasını yansıtıyor ama tabii Eliminator o şekilde değil.
Cruiser, ayaklar önde.
Şöyle oturacak olursam bu biraz daha yeni başlayanların ona geçişindeki evresini alıştırma için tasarlanmış bir makine.
O biraz da ayaklar ortada.
Tabii ki fiyat olarak Vulkan'a nazaran Eliminator çok daha uygun. Çünkü başlayanların ekonomik şartlarının el vermesi için. Ama Vulkan kimyası olarak 650'lik bir makine ve geçmişten bugüne üretilen, çok defa revize edilmiş, hataları fazlasıyla giderilmiş özel bir makine. O yüzden kullanışı ve görünüşüyle, yapısıyla çok tercih edilen bir makine.
Vulkan S 611 bin lira.
611 bin lira.
Eliminatörü hatırlıyor musun? Burada yazmamışlar galiba.
Eliminatörün fiyatı 483.
483 lira. Aradaki CC farkı nedir?
500, 650.
500, 650.
A2 sınıfı için, A sınıfı için başlangıç motoru.
Bu bilgileri de vermiş olalım.
Bu da Ninja 500'ü aynı bloğu kullanıyor bu arada.
Oo şahane. Harika.
Hepsi aynı bloğu kullanıyor.
Harika. Ha evet, orada 464 bin lira yazıyor zaten Eliminatör için.
Evet. SE.
Yağız, şu Eliminatörün beyaz rengini de göster. O da dikkat çeker büyük ihtimalle. Çünkü sadece mat siyah değil, bu rengi de seven olur diye tahmin ediyorum.
Evet. Bu renkte bu sene geldi Türkiye'ye.
Aa, yeni rengi, 2025 rengi.
Evet. Evet, yeni geldi.
Başka göstereceğimiz model yoksa
Başka göstereceğimiz bir modelimiz yok. Zaten kafadaki makineleri gösterdik. Bunlar benim bağlantım olduğu bir model değil. Benim tarzım değil. Bilmiyorum.
zaten çok da herhalde getirmiyorlar onları.
Getirmiyorlar. Sadece bir fuar gösterişi için yapılan bir detay.
Aha. Vallahi Poyraz çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Aynı zamanda tebrik ederim.
Çok sağ ol.
Çünkü Kawasaki hakikaten ülkede yeniden böyle fokurdatmaya başladın.
Çok sağ ol. İnşallah yapabilmişizdir.
İnşallah 2025 yılında da bu fokurdatma daha böyle kaynama noktasına gelir.
İnşallah.
Daha iyi seviyelere gelir.
Çok sağ ol.
Özellikle yedek parça ve servis konusunda söylediklerin önemliydi.
Evet.
Çünkü biz her Kawasaki'yi sorana emin değiliz, bilemiyoruz cevabını veriyorduk. Hem seninle birlikte hem de bu anlattıklarınla birlikte artık evet Kawasaki artık tercih edilebilir bir marka oldu diyebileceğiz.
Biz iddialıyız yedek parça konusunda. İstedikleri gibi deneyebilirler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ettim.
İyi fuarlar dilerim.
Çok sağ ol. Kendine iyi bak. Sağ ol.